Onno Ajans e-ticaret sistemlerine hoş geldiniz. Kargo firmalarını nasıl ayarlayabiliriz? Kargo firmaları için siparişler sekmesine girip kargo firmaları butonuna tıklıyoruz. Daha önceden oluşturduğumuz sık kullanılan kargoları biz buraya girdik. Siz yeni bir kargo oluşturmak için burada deneme kargo fiyatı resmi olarak ekleyebiliyorsunuz. Buraya yeni kargomuz da geldi. Kargoyu silmek için buradaki sil butonuna tıklayıp kargoyu silebilirsiniz. Kargo fiyatını düzenlemek için örneğin yurt içi kargoya gireceksiniz. Buradaki kalem işaretine tıklıyoruz ve burayı örneğin 35 TL yapıyoruz ve kargomuz 35 lira oldu. Kargonun etrafında yeşil yandığı zaman bu kargolar aktif olmuş oluyor. Pasif yapmak için de üzerine kalem işaretinin üzerine tıklayıp bunu kapalı duruma getirmemiz gerekiyor. Kargoya desi bilgisi girmek için ise desi gir butonunu kullanıyoruz. Örneğin MNG kargoya desi girelim. Normalde MNG kargonun fiyatı 24 lira. Biz 5 desiye kadar desi fiyatına karışmıyoruz. 5 desiye kadar desi fiyatı 24.90. Ama 5 ile 10 desi arası fiyatın 15 lira ekleyelim. Mesela 10 desi üstü 10 veya 10 desi üstü olduğu zaman artı 15 lira ekliyoruz. 39 lira olacak fiyatımız. Diyoruz ki 15 desi olursa buna da 20 lira ekle. Kaydet dediğimiz zaman 15 desi üstü fiyat 24.90 artı 20 lira ekliyoruz. Fiyatımız 44.90 oluyor. Yani bu tabloya göre MNG kargoda 5 desiye kadar 24 lira, 10 desiye kadar 39 lira, 15 desiye kadar 44 lira ürünün fiyatı olacak.